Evet, merhabalar sevgili aslanlar. Şimdi kova dolunayını astrolojik olarak sizin nasıl etkilendiğinizden bahsedeceğim. Tabii ki yükselen aslanlar astrolojik olarak bu şekilde aslında ifade edilebilir. Şimdi <clears throat> kova dolayısıyla 7. evinize gelir. 1. eviniz yükselen aslan olduğunuz için 1. eviniz aslandır ve 7. eviniz kovadır. Demek ki ilişkiler mercek altında, bitmesi gereken ilişkiler bitecek ya da ilişkiler adında eyleme geçilmesi gereken konular varsa bu konularda artık eyleme geçme kararı alacaksınız. Bozulmuş ortaklıklar, yürümeyen işbirlikleri, çürümüş akitler üzerine düşünecek ve bunlarla ilgili bitişler yaşayabilirsiniz. Kendinizi daha özgür hissetmek istediğiniz bir sürece gireceksiniz. Bağlantılı işlere biraz hani ara vermek ya da bunları biraz üstünde düşünmek isteyeceksiniz. Özellikle bunlar ilişkiler olacak. İlişkiler noktası burada sizin için çok önemli sevgili aslan. Şimdi tabii ki birinci evinizde bir yükselen aslan olarak Venüs retrosu yaşıyorsunuz. Bu dönemde geçmiş ve karma ilişkileri tekrar değerlendirmek, dediğim o demin saydığım tüm unsurları bitmiş, hayatınızda bir etkisi kalmamış, size bir şey ifade etmeyen ilişkileri bu dönemde bitirebilir. Bu ilişkilerden özgürleşmek isteyebilirsiniz. Geçmiş konular, geçmiş ilişkiler, geçmiş bir takım davalar, alacak verecekler. Çünkü burada Venüs parayı da ifade ettiği için. Geçmişte yaptığınız bir takım durumlar tekrar göz önüne gelecek, tekrar tetiklenecek bu ay içerisinde ve bunlarla ilgili artık bir sonuca, bir karara gelmesi için ya da bir sonuca varması için neler yapmanız gerektiğiyle ilgili kararlar vereceksiniz ya da eyleme geçeceksiniz denebilir. Bazı şu ana kadar realitesini çözemediğiniz konuların realitesini artık çözecek ve bu realite üzerinden aslında hareket etmek isteyeceksiniz denebilir. Evet. Bu gibi etkileri var yükselen aslanların kova dolunayından. Tabii ki ortaklıklar üzerine de etkilidir. Ortaklıkları bitirmek, yeni bir ortaklık kurmak, başlatmak ama Venüs retrosunda yepyeni bir ortaklığı başlatmak çok doğru olmayacaktır. Eylül'ün 15'inden sonra, yani gölge hareketi de geçtikten sonra bu Venüs'ün hani bu tür bir şeyi yapmayı planlayabilirsiniz. Kova dolunayıyla birlikte bir ortaklığa gireyim ya da bir evlilik yapayım. Ama bütün bunlar yepyeni kararlar olarak bu dönemde lütfen hayatınıza girmesin. Önemli bir retro yaşıyorsunuz çünkü birinci evinizde. Evet, yarım kalmış konuları tamamlamalısınız. Bitmemiş konuları, size sıkıntı veren, artık o konulardan özgürleşmek isteyenin ağır bastığı bir Ağustos ayı olacaktır. Evet, ağır basıyor ama ben bunlardan kurtulmak, bunlardan sıyrılmak ve bunları hayatımdan artık elemek ve atmak için neler yapıp özgürleşebilirime odaklandığınız bir kova dolunayı diyebiliriz. Tabii ki şimdi tarotlarımıza geçeceğiz ama tarotlar yükselen aslanlar ya da işte Efendime söyleyeyim güneş aslanlar ya da kuzey ay düğüm aslanlar dinleyebilirler. Bir sıkıntı yok burada. Sadece biz gökyüzü hareketlerini astrolojik olarak yükselenlere göre değerlendirdiğimizde tekrar hatırlatmak istiyorum. Tarotta böyle bir ayrım yok. Neden tekrar hatırlatıyorum? Çünkü bu soru çok sık geliyor. Kime göre dinleyelim, <laughs> neye göre dinleyelim? Güneş burcunuz farklı, yükseleniniz tabii ki farklı olabilir. Her ikisini de dinleyip bu noktada bir sentez oluşturabilirsiniz diyorum. Evet, peki o zaman devam ediyoruz. Sevgili aslanların kartlarını açıyorum öncelikle. Sonra yorumlarına geçeceğim tabii ki. Evet, ilişkileriyle de ilgili iki kart açmak istiyorum. Bu kartları biraz karıştırmam gerekiyor. Muş. Dağılmışlar orada biraz kendi kendilerine. Niye öyle yaptılarsa. Evet, işte ters yüz olan. Ters yüz olan işlerinizi düzeltin <laughs> aslanlar. Ayrıca bir şeyin altı üstünden daha iyi olabilir. Hani hep genel geçer şeylerle ilgileniyorsunuz ya. Farklı çıkış yolları bulmak zorundasınız artık. Yani hep aynı çıkış yolları, hep aynı çıkış yolları aynı yere götürecektir sizi. O yüzden artık farklı çıkış yolları bulmanız önerilir. Evet. <clears throat> Bazı şeyler hayatınızda artık başlamamak üzere bitiyor bu kova dolunayıyla birlikte. Burada aile sağlığı da önemli olacaktır. Ailedeki kişilerin, ebeveynlerin sağlığı da önemli olacaktır. Bir bitişin arkasından bir hayatınızda bir dönüm noktası gibi bir şey oluyor bu kova dolunayı. Bir şey bitiyor ve çıkıyor hayatınızdan. Yıkılıyor. Bu bir evliliktir, bir ilişkidir, bir iş hayatıdır. Sizin için çok önem verdiğiniz bir durumdur. Onun bir sonlanmasını yaşıyorsunuz. Zaten dolunaylar sonlanmalarla çok ilgili ve sizin zıt burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla da bu bitiş yaşandıktan sonra kafanızdaki kargaşanın hala bitmediğini görüyoruz. Evet bitti ama şimdi ne olacak? Evet şöyle oldu ama ben şimdi ne yapacağım? Gibi gibi bir kafa karışıklığı var. Bu kafa karışıklığını, bunu bitirmeniz biraz zaman alabilir ama daha sonrasında mantıklı bir karar almanız beklenir. Yani Duygusal bir bakış açısıyla değil, tamamen zekayla, akılla, hesaplamayla yapılmış bir karardır. Ve zaten bu kılıç kartı kovayı da temsil eder. Çünkü kılıç kartları hava elementlerini simgeler. Dolayısıyla da diyor ki bu kova dolunayı, bu bitiş olacak, kafan karışacak, bir şey hayatından bir daha geri dönmemek üzere çıkacak. Bu seni üzebilir, kafanı karıştırabilir, bundan sonra ne yapacağın konusunda ikilemlere düşürebilir. Ama bunun bir süreç olduğunu, geçeceğini ve biteceğini ve sakin kafayla düşündükten sonra akıllıca bir karar almanın gerektiğini vurguluyor. Bu bir. Bağımlılıklarınıza vurgu yapıyor. Bağımlılıklarınızın artık aşılması gereken noktalar olduğunu söylüyor. Bu bitiştir diyor. Yani bu bitiş sırasında, yani bu kova dolunayı ile birlikte eğer hayatınızda önemli radikal bir bitişe, bir sizi koruyan, kollayan bir kuledir bu. Şimdi yıkılan kuleyi tarif etmemiz gerekirse mesela tarottaki, hani tarot kartlarını merak edenler de mesela bunu dinleyebilirler. Yıkılan kule bizim aslında hapsolduğumuz kuledir. Orta Çağ'daki tarot kartlarının tarihsel menşei bilinmediği için Orta Çağ'la ilgili vurguları görürüz zaten. Nedir işte önemli isyankarlar, o döneme karşıt fikir oluşturanlar ne olmuştur? Kulelere hapsedilmişlerdir. Yani kuleler kendilerini koruyan bir şeydir aslında. Hani bir kalenin kulesi de gözcünün yerleştiği ve kalenin koruyucusu olan bir yönü de vardır. Ama bazıları için bu böyleyken, korunduğu bir sığınakken, bazıları için ise kule hapsedildiği bir yerdir. Ve zaten buradan özgürlüğe çıkan insanları da görürüz. Yani bunun bitmesi, şunu demek istiyorum, aslında bir bitişten, bir bağımlılıktan, sizi böyle kuşatan, sıkı sıkı saran bir şeyden kurtulmak, kendi ayaklarının üzerinde yol almak gerekliliğini artık vurguluyor. Aslında getirdiği şey bu. Burada eğer bir bağımlılıkla ilgili bir şey yıkılması gerekiyorsa onu da hayatınızdan böylelikle çıkarmış olacaksınız. Ama bu kule başka bir şey simgeliyordur. Sizin hayatınızda bir evliliği simgeliyordur. Burada eşe çok büyük bir bağımlılık vardır. Sevgiliye bağımlılık vardır. Bunun yıkılması. Veya işte başka böyle zarar verici maddeler ya da ne bileyim başka sizin hayatınıza kötü şeyler getiren alışkanlıklarınız, günlük alışkanlıklarınız ve sürekli yaptığınız ve bağımlılığa dönüşen bir takım şeylerin de hayatınızdan çıkmasının gerekliliğini vurgulayan bir dolunay olacaktır. Bu sizin faydanıza olan bir gelişmedir aslında sevgili aslan. Bunun yanı sıra bu dönemde egolarınızı biraz indirmenizi, çok egosal ve bireysel düşünmemenizi, diğerlerinin de konulardan nasıl etkilendiğini anlamanızı gerektiren bir durum da var. Kadın olsun erkek olsun tüm aslanların bu dönemde vicdanı ve merhameti, daha çok öne çıkarmaları, kimden vicdan bekliyorlarsa, kimden merhamet bekliyorlarsa onlara ne kadar vicdanlı ve merhametli davrandıklarını da sorgulamaları gerekiyor. Evet, merhamet bekliyorsunuzdur, sevgi bekliyorsunuzdur, vicdan bekliyorsunuzdur ama siz onlara ne kadar saygılı davrandınız, siz ne kadar egolarınızı geri çekip o insanlara davrandınız, bu tamamen paralel olacaktır. Yani siz vicdanlı, merhametli ve iyi davrandıysanız, o kişilere eziyet etmediyseniz hayatınızda iş yaptığınız ya da ilişkide olduğunuz kişilere, o ölçüde vicdanlı ve merhametli hareketler göreceksiniz. Ama bundan öncesinde merhametsiz, vicdansız ve kendi egolarınızı öne çıkaran davranışlar içerisinde bulunduysanız bu bitişler size daha da acı verici olabilir. Bu da ayrı bir konudur. İlişkiler noktasına geldiğimizde artık bazı şeyleri şeffaf olarak görmeniz gerekiyor. Hem kendinizi hem karşınızdaki insanı. Ve konulara yani nesnel olarak baktığınız, mesela sadece cinsellik olarak baktıysanız eğer, hani dedik ya, aşk istiyorsanız ne kadar aşk verdiniz o insana, sevgi istiyorsanız ne kadar sevgi verdiniz, cinsellik istiyordunuz, belki sadece cinsellik alışverişinde bulundunuz. İşte bunları bir şeyden geçireceğiniz bir dolunay, sizin için önemli bir dolunay aslında bu. Bunu böyle bu şekilde de değerlendirebiliriz. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte deriz. Hatta onu öyle söylemezler. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Aslanlar için böyle bir dönem. İyi bir şeyler yaptılarsa bu onlara merhamet, vicdan, sevgi ve aşk olarak dönecektir. Ama geçmişle ilgili burada Venüs Retro'su olduysa parayla ilgili, işte efendime söyleyeyim, ilişkiyle ilgili, ortaklıklarla ya da işle ilgili yanlış ve kendi bir bencilce hareketleri olduysa da bu bitişlerden biraz zararlı çıkma olasılıkları da olabilir. Çünkü çoğunun kendi içsel kafa karışıklıkları ya da hemen bir karara varamamalarının altında yatan sebepler de bunlardır. İlişkiler, insan ilişkileri, kadın erkek ya da tüm insanlarla olan ilişkiler ya da işleriyle ilgili konumları, statüleri, durdukları nokta step by step ilerlemeleri gerektiğini unutmamalılar. Kararlarını akıllıca almalılar. Eğer ışığı görmek istiyorlarsa acele etmeden sakin adımlarla ilerlemeleri gerektiğini gözden kaçırmamalılar ve asıl işin gerçeğini göz ardı etmesinler. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyebiliriz aslanlar için. Mesela siz bir insana veya bir başkası size çıkarlarınız veya çıkarlarınız için veya o kendi çıkarları için yaklaştıysa bunları göreceksinizdir.
Ve eğer bunu siz yaptıysanız siz buradan zararlı çıkacaksınız. Ama eğer ben yapmadım, hayır ben bir aslan olarak çok merhametliyim, çok vicdanlı davrandım falan diyorsanız, evet yani bu bitiş sizi bir özgürlüğe götürecektir. İyi hissettirecektir. Yani iyi ki de böyle oldu dedirtecektir. Ama hatalarınızla da yüzleştirecek midir? Büyük ölçüde yüzleştirecektir. Kendinize karşı ne kadar dürüstseniz hatalarınızla yüzleşmeniz de bu noktada da dürüstçe olacak ve ondan sonra akıllıca kararlar alacaksınız diyebiliriz bu noktada sevgili aslanlara. Peki o zaman bir tane mucize kartı seçiyoruz sevgili aslanlar için. İlişkilerde oynamayın, rol yapmayın, olduğunuz gibi olun diyor. Yani kendinizi farklı yansıtmayın. Biraz böyle aslanın şov özelliği vardır ya, farklı yansıtabilir. Çünkü sahne sanatları aslanın işidir mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani oyunculuk aslanın işidir. Sahne sanatçıların çoğu aslan burcudur. Bakın bunları unutmayın. Ve oynamayın diyor. Yani ilişkide neyseniz olun. Şeffaf olun. O ilişkiden beklentiniz, o ilişkilere yapacağınız katkı ya da yapamayacağınız her şeyi konuşun. Ve bu şekilde ilerlediğiniz ilişkiler güzel bir sürece doğru gidecek diyor. Yoksa biter diyor. Çünkü bu en başta çıkan kartınız, unutmayın. Ne verdiyseniz onu alacağınız bir dönem olacak bu kova dolunayı. Evet, saat teklisi geldi. Akışa bırak diyor. Rahatla. Evet, bir takım dönüşümler var diyor. Ama bu dönüşümler, bu bitişler sana mucizelerin ya da iyi şeylerin gelmesi önünde bir engel değil. Niye yaşarız pek çok olayı ve pek çok bitişi ya da başlangıcı? Bunlar bizim hayat deneyimlerimizdir. Bir şeyler öğrendiysek ne mutlu. Bu arada uyku düzenine dikkat etmeni istiyor. Uyku düzenini ayarlamanı, saati ve zamanın ruhunu iyi algılamanı ve hareketlerini zamanın ruhuna göre planlamanı istiyor diyebiliriz. Peki o zaman bir tane melek kartı seçiyoruz ve sonlandırıyoruz aslanları. Evet, duygu beşlisi, bazı barışmalar, bazı geri dönüşler olabilir. Ve mümkün çünkü yani Venüs Retro zaten aslanda 1-7 aksını etkiliyor. Geçmişle bağlantılı gönül alma, özür dileme gibi durumlar, küskünlerin barışması gibi durumlar mümkün olacaktır. Bazıları da size gelip özür dileyip affedici olmanızı isteyebilirler. Buradaki affedicilik şeyi de bu zamanda geldi diyebiliriz. Evet, tüm hatalarınızı affettirmek isteyeceğiniz sadece ilişkiler bakımından değil, hayatınızdaki diğer insanlar bakımından da bunu düşünebilir ve hatalarınızın affını isteyip gönül almanızı gerektiren durumlar yaşayabilirsiniz diyor sevgili aslanlara. Peki şimdi kimlere geldik? Tabii şimdiki başaklara geldik.
Evet, bakalım Başaklar hangi evlerinden Kova dolunayından etki alıyorlar. Ama önce kartlarımı biraz karıştırayım. O arada bakacağım. Evet, 6. evleri Kova oluyor. Yükselen Başakların önemli bir aks. Zaten 6. ev Başak tarafından yönetilir. 1. evlerinde Mars duruyor. İlişkiler ve iş hayatları önemli test ve sınavlardan geçerken bazı bitiş ve yeni başlangıçlara doğru götürüyor sevgili Başakları. Burada şunu da söylemek istiyorum Başaklara. Bir saniye, 6, 12 aks, yani 12. evinizde de aslan var. Kendinizi daha ön plana getirmek isteyeceksiniz. Hangi konularda? İlişkiler konusunda. Kendi sözlerinizi artık dışarı vurmanız gerekiyor. Kendinizi sahneye çıkarmanız gerekiyor. Tam karşınızda, yani tam karşısında 6. evdeki kova kendini gündelik hayatta dışa vur. Dışa vuramadıklarını artık söylemenin zamanı geldi. Bu hayat sahnesine kendindeki evet sen çok başarılısın, çok çalışkansın, işte çok detaycısın, dikkatlisin, elinden geleni yapıyorsun, sağlamcısın, güvenilirsin. Bu özelliklerin pek çoğu var sende. Ama biraz kendini kullandırtma ya da biraz kendini fazla harcatma ya da başkaları için kendini hırpalıyorsan eğer artık sahneye çık. Ve kendinle ilgili ve hayatınla ilgili bazı kararlar alacaksın. Ben niye kendimi hırpalıyorum? Kimin için ne yapıyorum? Sağlığıma dikkat ediyor muyum? Özellikle bu dönemde Başak Burcu için, yani yükselen Başakların sağlık konuları çok ön plana gelir. Özellikle Kova Burcu sinir, sinir uçları, dolaşım sistemleri, kaslar gibi ve aslan da tabii karşı evindeki aslan da kalbi ilgilendirdiği için damarlar ve damar gibi sorunları gibi konuları ön plana getirebilir. Tansiyonlu konular biraz fazla olabilir. Bu konularda da dikkatli olmaları önerilecektir diyorum. Bir dakika. Evet, biraz karışıklıklar olmuş. Herhalde karıştırırken sizlere bakarak karıştırdığım için şey yapıyorum. Evet. Evet. Evet sevgili Başak, durumlar böyle. <clears throat> Yani burada 12. evinde aslan duruyor ve orada bir retro var. Venüs aslanda retro. Geçmiş bir konunun kapanmasını istiyor. Bağımlılık ya da çözümsüz bir hastalığınız ya da tedavi olmadığınız ve sinyal veren bir takım fiziksel veya ruhsal çalkantılı durumlar ya da rahatsızlık işareti olan durumlar varsa bu konuları ihmal etmeyin. Kova dolunayı bunu tekrar hatırlatırken 12. evinizdeki retro da bunları önünüze getirebilir. Bu iş konusuyla da ilgili olabilir. İş konusunda bir yıpranma, iş konusunda bir değişiklik, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarının değişimi, iş ortamında bir takım düzenleri oturtmada zorluklar ya da bunları aşmada biraz mücadele isteyebilir. Biraz kendilerini yıpratmaktan ve sağlıklarına kaçınmaları ve sağlıklarına konusunda daha dikkatli olmaları gereken bir süreçleri var Başakların diyebiliriz burada. Evet, devam ediyoruz. Tabii ki kartlarımızla devam edeceğiz sevgili Başaklara. Evet, karıştırdım arada hepsini. Kartlarınızı seçeceğim ve ne yapacağız? Sizler için yorumlayacağız. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Güneş Başaklar, Kuzey Ay düğüm Başaklar. Hepiniz beni dinleyebilirsiniz tarot yorumlarımı. Evet. Evet, böyle hep bir tetikteler, bir endişeliler, bir şey mi olacak? Bir güvensizlik var içlerinde. Bir şeyler yolunda mı gitmeyecek? İlişkim mi bitecek? Bunu yaparsam eşim bana ne der? Yapmasam o ne der? Hani böyle bir tetikte, bir endişeli, böyle bir durumları var aslında biraz Başakların. O yüzden böyle sık sık içlerine de kapanmak istiyorlar zaman zaman. İçlerine de dönmek istiyorlar. Hani kimseye bulaşmayayım, kimse beni hani bir şey sormasın, bir şey sorgulamasın. Ben her şeyi düzenleyeyim, her şeyi yapayım. Ondan sonra kafamı dinleyeyim, köşeme çekileyim. Kimse de bana şunu yapmadın, bunu yapmadın, onu geciktirdin, onu oraya koymamışsın bak falan demesin. Ne yapıyor? Her şeyi güzelce güzelce yapıyor. Sonra kendi köşesine biraz çekiliyor. Evet, böyle bir durumdalar şu anda ama bu geçici bir durum. Evet. Yepyeni kararlarla bu kova dolunayına, yani böyle bir süreciniz var. Hani kendi işte her şeyi tamamlayayım, böyle biraz endişe, her şeyi tamamlayıp kimse bana karışmasın, bir kafamı dinleyeyim süreçleri olacak bu kova dolunayında. Fakat ondan sonra yani diyebilirim ki Ağustos'un 15'inden sonra ya da Ağustos'un sonlarına doğru diyelim, Başaklarda bir parlama görüyorum. Yani o durumdan çıkacaklar. Hani işte o endişeli durumdan çıkacaklar. Özellikle bazı Başaklar Ağustos ayı sonu gibi böyle yolculuklar yapmak, yeni kararlar almak, böyle yeni fikirler oluşması, kafasında bir şeylerin kararını vermek gibi durumlar yaşayacaklar. Paralarına sahip çıkmaları gereken bir süreç. Bırakın size bu dönemde cimri desinler, hiç önemli değil. Paranızı doğru ve doğru yerlere kullanmanız gereken bir aydır. Ve dediğim gibi ayın sonunda bazılarınız da aşkla motivasyon kazanacak. Özellikle su burçlarıyla ilgili kadın ya da erkek başakların karşısına aşkı getiren tanışmalar ve kişiler olacak.
Aslında hiç düşünmediğiniz bir şey de olacak. Bu hani bugüne kadar hani ben böyle bir insanla çıkmayı hiç düşünmediğim dediğiniz tarzda da bir insan olabilir. Yani bugünkü normlarınızın ya da önceki normlarınızın dışında bir tanışma ya da karşılaşma olabilir. Yükseleni ya da öz burcu ya da haritasında stelyumu olan da olabilir. Yengeç, balık ya da akrep vurgulu kişilerle tanışma olasılıklarınız çok yüksek. Bu bazı başaklara, yani hayatında kimse olmayan, işte her şeyi böyle o endişeli halleri olan, işte biraz kendi kendine kalmaktan hoşlanan başaklara ilaç gibi gelecek bir ilişki olacak ve onları motive ederek bir takım kararlar almalarına sebep olacaktır diyorum. Bu yeni tanışmalar onları gerçekten hareketlendirecek ve sanki yerlerinden böyle hızlıca kalkmak isteyecekler ve bir şeylere, ama biraz Ağustos sonu gibi duruyor sevgili Başak, onu da söyleyeyim. Evet, evlilik yolları açık, ev alabilirler, ev satabilirler, imza ve mühür yapma konuları çok aktive olmuş sevgili Başakların. Hani şöyle söyleyeyim, hani mühür basmak denir ya, bu nedir? İşte evliliktir, işte bir ortaklıktır, bir ev almaktır, ev satmaktır, kiralamaktır. Yani bir imza attığınız, yani kendi mührünüzü imza olarak düşünürsek onu bastığınız bir alanda da gayet başarılı olacaksınız. Birikmiş bir para varsa eğer bazı başakların, onu güzel bir şekilde değerlendireceklerini söyleyebilirim. Yani evet, biriktirdiniz, alın terinizdi veya bir şeydi, onu ellemediniz, bir yatırım yaptınız, oradan alacağınız gelirle yani Ağustos sonu gibi çok önemli bir şey yatırıma yönlendirebilirsiniz. O da bir mühürdür sonuçta. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şey almak, bu parayı değerlendirmek gibi de konularınız var. Evet, bazı başakların ilişkilerinde çabalarının artık boşa gittiğini ve arkalarını döndüklerini de görebiliriz. Ani bitişler, ani şok bitişler özellikle yürümeyen ilişkilerde sizi korkutan, endişelendiren, hafif şiddet barındıran, bu illa yani dayak dövme gibi değil, hani duygusal şiddet de barındıran, sizi baskılayan, sizi yönlendiren bir takım insanlarla olan ilişkilerinizde çok ani bir şekilde bitebilir. Hem de her şeye rağmen siz yapmayacaksınız. Yine karşınızdaki bu bitirişi yapabilir. Hani aslında sizin yapmanız gerekirken hani bir yandan böyle size zorluklar yaşattığı bir ilişki ya da evlilikse hani aslında sizin almanız gerekirken bu kararı ve siz çok çaba göstermenize rağmen karşı taraf bu kararı alacağı için de belki buna niye ben daha önce davranmadım gibi bir düşünce de olabilir. Ama bütün bunların size getirisi sonuç itibariyle iyi olacaktır. Yani onu da ilave etmek istiyorum. Çünkü Eğer bu endişeler ya da işte hani aman sesini çıkarmasın, işte aman bana bir şey söylemesin, hani her şeyi muntazam, eksiksiz, yerli yerinde yapmak, işte bir evliliği muntazam bir şekilde yürütmek ya da bir ilişkiyi tüm unsurlarıyla sorumluluğunu yüklenmek ve onu güzelleştirmek adına çabalamak, karşı tarafı üzmemek için yapılan bütün bu çabaların bir anda boşa çıktığını görebilir bazı başaklar. O zaman şunu sorgulayacaksınız. <clears throat> Yani neyi kime için yapıyoruz, neden yaptım? Bunu da sorgulatabilir sizlere. Çünkü burada Venüs Retrosu'nun 12. evinizde olması bazı beklenmedik ya da farkında olmadığınız, mesela siz hala vericiliğe devam ediyorsunuzdur. Siz her şeyi yine yerli yerinde ve ilişki adına yapmaya çalışıyorsunuzdur. Aslında o ilişki bitmiş, onu göreceksiniz aslında. Böyle de denebilir yani. Diyoruz. Evet. <clears throat> Bu şekilde sevgili Başaklarında Ağustos konuları. Peki o zaman mucize kartlarını seçelim. Evet, kadeh ikilisi. <clears throat> Şimdi korkuları bırak diyor, akışa teslim ol. Çünkü bir endişeler, bir korkular var dedik ya, bir tedirginlikleri var. Hani bu belki hissiyatlarından da olabilir. Hani bir şeylerin biteceğini, bir şeylerin hayatlarından çıkacağını hissederek hala o konuda inatla devam ettirme çabalarının da aslında burada altını çiziyor. Yüklerinden arın diyor. Eski enerjileri bitir, yeniye yer aç. Demek ki bu sana iyi gelen, senin enerjine iyi gelen bir şey değildi. Önce içsel, ruhsal olarak kendini onar ve tamir et. Ruhsal olarak kendini bütünle. Ondan sonra daha sahip olduğun güzelliklerin farkına var. Aslında kadeh dolu ama sen boş gördüğün için endişelisin. Belki de boş bir ilişkinin peşinden gidiyordun ve kendini onun için paraladın. İşte bunu göreceğin bir ay diyorum sevgili Başaklara. Peki melek kartımız o zaman onlara ne gibi bir kart yolluyor? Ona bir bakalım. Evet, eyleme geçme, aşk ilişkilerinde eyleme geçmek için önemli zamanlar diyor. <clears throat> Ki bu düzenler için çok çaba sarf etmiş olabilirsin ama bunlarla ilgili aslında şunu söyleyebiliriz. Hani derler ya, ne ekersen onu biçersin derler ya. Aslında siz çok güzel şeyler vermişsiniz ama biçtiğiniz şey ilişkilerde tabii ki bazılarınızın aynı oranda değerli olmayabilir ya da sizin hayatınız için size verdikleri o kadar sizi mutlu eden şeyler olmayabilir. İşte bunu görecek sevgili Başaklar diyoruz. O yüzden her zaman dolu tarafa yönelin. Endişeyle yürüttüğünüz şeylerden hiçbir hayır ve fayda göremezsiniz. Çünkü gerçek aşk ve sevgi, gerçek ilişki ve evlilikler içinde hiçbir endişe barındırmazlar.
Acabaları yoktur ve güven duygusunu veren şeylerdir. O yüzden demek ki bu da sizin için iyi bir şey olacaktır diyorum. Bir bitiş ama arkasından da güzel şeylerin geleceğini söyleyebilirim sevgili Başaklara. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.